Merhaba, hoş geldiniz. Bu haftaki aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Duygu ve düşünceleri nedir? Konulu videomuzu çekeceğiz. Şimdi bir adım atacak mı? Ex-partner döner mi? Veya acaba hani gerçekten beni seviyor mu diye merak edenler, platonikleri olabilir. Bunlar için de uygun bir açılım. Aslında özellikle aklımdaki kişi başlıklı video çekiyor olmamızın sebebi aklımdaki kişi ile ilgili. Hani insanlar girdikleri zaman da akıllarındaki sorularını veya niyetlerini de hatırlıyorlar. O yüzden aklınıza gelen sorularınızı ve niyetlerinizi de videoya yönlendirebilirsiniz. Mesela şifa talebi olan, mesela bağlama işlemi isteyen, büyü bozma işlemi isteyenler de videodan bunu talep edebilirler. Gündelik hayatınıza da yardımcı olması adına videoyu ve kanalı kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Işık ve sevgi olsun dilerim şimdiden. Şimdi aklımdaki insan benimle ilgili ne düşünüyor, duygu ve düşünceleri nedir diyenler için bir bakımıza başlayalım. Bakalım neler söyleyeceğiz. Siz tabii niyetlerinizi yapın. Ben bekliyorum. Güzelce niyetinizi yapın. Enerjinizi serbest bırakın. Sevgiyle aldık, kabul ettik şifasını videonun. Evet, ben başlıyorum yorumumuza. Bakalım. Aklımdaki insan benimle ilgili ne düşünüyor? Duygu ve düşünceleri nedir? Gelecekte bizi neler bekliyor? Bir adım atar mı? Meraklılar için, merak edenler için daha doğrusu. Bakalım aranızdaki engeller kalkacak mı? Ve duyguları nedir? Duygu ve düşüncelerinde ne var? Duygu ve düşüncelerinde ne var?
Bütün niyetlerinizi söylediniz içinizden. Hani içinizden geçenlere de birer cevap oluyor burada. O yüzden bekleyebilirsiniz cevap gelmesi için veya içinizden geçenlere şimdi enerji ve kartları açmış oluyoruz. Sizinle görüşme niyeti var. Bir kere siz beklediklerinizi alacaksınız hayattan. Kendi özel hayatınız için de geçerli. Burada bir niyetlerin gerçekleşmesi süreci var. Özellikle çok yorucu olan ve uzun zamandır sizi bekleten niyetleriniz için. Artık siz hayata ya da zamana hani böyle akışa sığınmışsınız ama burada değneklerin onlusu farklı seçenekleriniz olduğunu da söylüyor. Bu insanı çok zor bir yerden algıladınız. Siz ömrünüz boyunca hep böyle karakter, beyin ya da enerji olarak hep böyle uzakta gibi. Sanki böyle bir perdenin arkasında duruyormuş gibi algıladığınız gözüküyor. Belli bir müddet sonra ikinizin arasında işler yoluna girecek. Değneklerin ikisi burada şey diyor. Hani iyi haberler yaklaşmakta fakat kötü kötü enerjileri ve kötü haberleri kovmak çok önemli. Bu dönemde bilhassa dünya kartı ve değneklerin ikisi ikinizin birlikteliği için çok böyle zaman geçmeyecek. Bir hafta bir ay gerçekten niyeti olanlar cevap ve haber alıyorlar. Burada bağlayıcılığı olan kartlar geldi. Duygusal dünyasında yenilmemek var. Hani böyle coşkulu olmak falan bunu geçmiş, artık yenilmemek, kazanmak ve kaybetmemek peşinde. Nedendir bilinmez, bazı şeyler onun gururuna dokunmuş. Çoğunluğun kararına değil tek başına hareket etmek istiyor. Burada gizemli karakteri olan bir insan var. O yüzden hayattaki sınavlarını geçmekte biraz zorlanıyor. Biraz çocuksu bir karakter. Bu yüzden bekler ve iyi niyetle sabrederseniz o kendisi size gelecek. Kupaların ikisi burada şey gibi, hani böyle kendi enerjisini başkalarıyla paylaşmaktan korkan birisi. Bu yüzden kıskançlık ya da sizi paylaşamama gibi özellikleri olabilir. Dünya kartı işte burada hoşlandığını söylüyor. Ayaklarım yere basıyorum, gerçekten gördüklerime inanamıyorum. Çünkü benim için çok kıymetli veya mesela uzun zamandır dilediğim tarzda bir insan, çok beğendim. Gerçekten mesela diyor hani bana uygunluğundan çok eminim. Bazı duygularını belki itiraf etmiş olabilir. Çok böyle söylemek içinden geçmiyorken ama evren diyor bunu ben gönderdim ve boşuna değil. Burada ne görüyorum biliyor musunuz? Yani kupaların ikilisi ve kılıçların altılısı birlikte yol yürümeyi gerçekten isteyen ve seven iki insan var. Bu insanların arası iyi. Kılıçların altısı geçmişteki bazı pişmanlık dolu ilişkilere mercek tutuyor. Bakın bunlar size ve ailenize iyi gelmemişler. Ya enerji çalmışlar, bu şey gibi. Boşa zaman harcamak gibi, yani bir şeyleri bizden alıp götürüyor güzel olmadığında. Kılıçların altılısı burada gene kendi merhametine ve iyiliğine sığınacağını gösteriyor bu insanın. Hani böyle öfke zamanları da var ama bu insan daha doğru bir insan olarak gözüküyor. Geleceğinizde bir ayrılık kartının olmasının sebebi hani ayrılacaksınız şeklinde gelmemiş. Tam tersine zaman şu anda kupaların ikisi ve dünya. Yani çocuksu bir mutluluk ve aşk barışma ortamlarının hazırlanmasından yana enerjinin ana akışında bu var.
Beraberinde kılıçların dörtlüsü bazı yaraların kapanması zaman alıyor. Mesela sizin kendi kişisel hayatınızda da aşkla ilgili karmik yaralarınız var. Bunları diyor zamana bırakın. Değneklerin ikilisi, kendi sezgilerinizi dinlerseniz bu insan size çok centilmence ve güzel bir adım olacak. Farklı bir adım alacaksınız. Beklediğinizden daha farklı. Kılıçların altısı ve kılıçların dörtlüsü gelecek kartı olarak ne demek istiyor biliyor musunuz? Tam tamamlayamadığınız ve çok eksik olan bir şeyi tam tamamlıyorsunuz. Mesela niyetinizle ilgili bir gelişme alıyorsunuz ya da çok zor olan, mesela kimisi çeyiz hazırlıyor veya mesela evlilik kredisi çekenler var vesaire, neyse bir şekilde ayarlamaya çalışıyor mesela, her neyse. Niyet de mesela bunun gibi. Ne yapıyorsunuz? Bir şeylerden fedakarlık edip niyetinizi oldurmaya çalışıyorsunuz. Mesela o zaman ne oluyor? Otomatikman hani bir yerde bir yardım ve destek alacaksınız ki tam eksik olan bir şeyinizi bir basamak çıkmanız için desteğinizi almış olacaksınız. Buradaki boşluğun sebebi bu. Aslında biraz niyet ve dileklerle ilgili bir kart bu kılıçların dörtlüsü. Ama sakın sezgilerinden vazgeçme, kalbin sesini dinlersen başaracaksın şeklinde mesajı var. Mesela bu yüzden bağlama işlemi veya büyü bozma işlemi, negatif enerjiden arınma işlemi isteyenler gelip alabilirler. Bunun için uygun. Kılıçların altısı burada diyor, olayları çok fazla tek taraflı gören bir karakteri var ve onu daha iyi tanımanızı istiyor. Bu aralar onun kafasındasınız. Değneklerin ikisi zaten düşündüğünü, haberini ve mesajını veren bir kart. Değneklerin onlusu şey diyor, kendi kendisine çok fazla kalamayacak. Bir yerden sonra ya böyle isyanı ya böyle aceleye bir şeye sürükleniyor. Buradaki değneklerin onlusu çok böyle kalp adamı, duygusal bir insan ama gösteremiyor der. Ama başka insanlar zamanında onu çok sömürmüşler. Mesela çok hayatla ilgili doğru bildiği şeyleri yanlış gibi göstermek zorunda kalmış. Bu yüzden de mesela evlilik veya aşk konularında çok dikkatli veya bir şeyleri zorla oldurmaya çalışan birisi olabilir. Dikte eden birisi olabilir. Dünya kartı sizin aşk hayatınızda artık yeni bir döneme geçeceğini söylüyor. Bu insan ya da başka birisi, ama niyetiniz neyse, bu insanla ilerlemekse bile, mesela ciddiyet veya evlilikse bu bile olumlu gözüküyor. Olacak şeklinde gözüküyor. Şimdi bana öyle geldi. Öyle söyleyeyim. Olacak diye geldi. Zaten ben hep şöyle söylüyorum. <clears throat> Bir insan niyetiyle birlikte yaşıyor ya, niyet yaparsa zaten kendiyle beraber her yere götürüyor. Eninde sonunda da bir şekilde onu yaşıyor. Niyetin gücü o şekilde çalışıyor. Bu yüzden de kupaların ikisi ve dünya kartı burada şey diyor, kalben buluşmuş iki insan var. Bunu dikkat çekiyor. Yani kalben buluşmuşlar. Burada o yüzden diğer insanların ve konuların bakın ayrılacağını görüyorum. Yavaş yavaş direniyorlarsa, sıkıntı, kavga, gürültü varsa ailede bakın hiç alakasız değil. Onu söyleyeyim. Çevrenizdeki problem. Bunlar çok alakalı. Yaşadığınız bütün problemler şu anda bu ilişki olan niyetinizle alakalı ve bunlar kılıçların altılısı ne demek?
Hayal kırıklığı ile değil. Mesela kupaların 8'si hayal kırıklığı ile gitme kartı. Aradığını bulamayarak bu. Zorla bile olsa gitme kartı. Yani zor da olsa gidecekler şeklinde gözüküyor. Onun yerine bize gösterilen düşüncelerin duyuluyor. Evet, düşüncelerin duyuluyor. Kılıçların dörtlüsü. Dilek niyetlerin üzerinde pasif kal, meditasyon yap, gerçekleşiyor şeklinde cevabını vermiş yani. Sonra da evet başarı diyor. Dünya bizim başarı kartımız. Eninde sonunda o enerjili insanlar değişmek zorunda, gitmek zorunda kalacak. Gene tabii işlem, hatta şifa seansı biliyorsunuz yani benim şifa seanslarım önemli şimdi. Enerjinin gücünden kaynaklı alabilirsiniz. İşlemlerde de gene bu sefer işlem tek seanslık değil, sonuç alana kadar sizinle kalıyor. Mesela belki ömür boyu hepsi destek oluyor. Enerji sürekli çalışır şekilde programlanıyor bir şekilde ritüeliyle enerjisi size ve bu şekilde alabilirsiniz. Dualı işlemdir. İşlem de öyle, şifa seansı da öyle alın. Alabilirsiniz. Çok iyi gelecek. Şimdi kupaların ikilisi, sevgi duygumdan hiçbir şey kaybetmedim. Romantik ama gururlu bir erkek burası. Kupaların ikilisi ve dünya kartı hayatın hani bayan bile olsa geçer söylediklerim ama demek ki sizi düşünüyor. Gene tekrar mesajı. Kupaların ikilisi ve dünya kartı burada şey diyor. Belki hani çok acı veya üzüntü duygusu aslında bu ilişkiye girebilirdi. Bakın onlar hiç yok. Diğerlerinin kötü niyetli olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Herkes çıkarını kovalamaya başlamış. Sizin de mesela ilişkiye karşı bakış açınıza ani soğumalar varsa değneklerin onlusu, değneklerin ikisi hiç merak etme. Bunun da peşinde olan başka güçler var. Sizin koruyucu güçleriniz, ruhsal güçleriniz. Burada diyor ki bir sınavın aşılması söz konusu. Bakın burada bir dersinizi artık tamamlıyorsunuz. Ve değneklerin ikisi ne demek? Koşulsuz sevgi demek bu böyle olduğu için. Yani siz hiç havadan emek veriyorsunuz, farkında mısınız? Hani belki en çok yorulabilecek olan sizsiniz, sallıyorum. Ama en önemlisi burada ne? Şifa bile olmadan değneklerin ikisi geldiği için evren bu ilişkinin sizin hakkınız olduğunu düşünüyor veya hakkınız olan bir şeyi talep ediyorsunuz. Değneklerin ikisi burada diyor ki son zamanlarda çok yoğun düşünmeye başlamış ama başkalarını bırakıp size gelecek ilişkisi dahi olsa. Mesela kafanızdaki sorular, değneklerin ikisi bu nedir? Sizi görme arzusu veya daha çok birliktelik, evlilik arzusu, değneklerin ikilisi. Ayaklarını yere basan gerçekçi bir karakter olduğunuz için evet işte aradığı şeyi buldu gibi düşünüyor insanlar ve bunu saklamışlar sizden. Aman diyeyim, arınmayı ihmal etmeyin. Şimdi kupaların ikisi burada şey diyor. Başka insanların kararları yerine bakacaksınız, aniden kendi kararlarını zamanı geldiğinde göstermeye çalışacak. Bu onun kişiliğinin doğal hali. Mesela haftalar, aylar içerisinde farklı farklı yerlerden mesajlar alırsınız. Buna güvenin. Ama daha ziyadesiyle mesela görüşecek miyiz, buluşacak mıyız, mesela evlenir miyiz diye soranlara kesinlikle evet derim. Kupaların ikilisi. Direkt zaten cevap olarak gelmiş ve dünyada başardın mesajı veren kartı.
Duygusal anlamda dünya kartı burada çok sevinçli olduğunu gösteriyor. Dünya evi düşünenlere de bir mesaj. Ama ben şey diyorum, yani niyet edenlere ayrılık yok. Bu tarotun ana mesajı buydu gerçekten bu yorumun. Değneklerin ikilisi burada dünya ile kucaklaşmayı seven, hani herkese olabildiği kadar kendini açmayı seven, vermeyi bilen, yürekten inanan, yürekten vermeyi bilen, hani insanları yüzüstü bırakmayan birisi var. Siz onun iyi niyetine kapılacaksınız aniden. Buradaki değneklerin ikilisi koruyucu meleklerinizin ve güçlerinizin de iki benim dikkatimi çekti mesela, bu meleklerin mesajı oluyor. Hani şey gibi, melekler halletti gibi değil ama daha çok o da vardır ama şey gibi, yani meleklerin mesela her şeyi yol yordam ediyor olduğunu, ayarlıyor olduğuna dair bir mesaj gibi. Çünkü onlar iyilik ve yardım amacıyla kendini mesela belli ediyor ya, bir niyetimiz, isteğimiz doğrultusunda. İşte buradaki değneklerin ikisi de gerçekten size kilitlenen bir enerjiyi gösteriyor bunun gibi. Siz de çaldığınız kapılardan birini mutlaka açacaksınız. Çünkü duygusal anlamda da emek verdiğiniz çok belli oluyor. Siz çevresiyle paylaşıyor. Muhakkak ki görüşme var. Hem de tam hayal edip istediğiniz şekilde. Boşuna yorulma. Hatta pasif kal. Hiçbir şey yapma. Hani ne yapayım diye soranlara. Tabii burada dua, meditasyon ve işlem tavsiyesi de var. Şifa seansı tavsiyesi de var. Ama burada genel olarak değneklerin ikilisi çok zaten kendi başına kalamayan ama bir şeyleri mesela ayarlama aşamasında ayakta gözüküyor. Yani bir şeyleri ayarlama, yapım aşamasında gözüküyor. Karşı tarafın daha da duygusallaşıp ileri gittiğini göreceksiniz. Ama bence onu en iyi anlayan sizsiniz ve sizin arkanızda durduğunu göstermek istiyor. Bilmiyorum, sanki şey gibi, dünya kartı da geldiği için rol yapamayan bir insan. Sebepsiz mesela arkadaşlıkların, mesela hayatınızda biri var mı bunu araştırıyor mesela kesin sosyal medya çevrenizde. Ama bence şey gibi daha çok hani tutarlılık veya mesela daha çok çevresine de anlattığı için bazı şeyleri siz olmadan yaşamak ağrına gidecek veya mesela göründüğü gibi değil de daha aktif bir pozisyonda ve bunu gizliyor. Gerçekten mesela arkadaşlık etmek iyi ama sevgi duygusu veya hoşlanma duygusu olduğunu özellikle belirtmek için dünya kartı gelmiş buraya. <clears throat> Buradaki kılıçların altısı da şey diyor. Ya istediğiniz gibi yönetebilirsiniz ama sırtınızda yük olarak taşıdığınız şeyi ve insan ve olayları bırakmanız gerekecek. Onlar kendisi gidecekmiş. Bakın zor da olsa zaten. Onu hiç takmaya gerek yok. Negatifi açacağız kesin.
Size diyor bu ağır geliyor. Onun dışında o sizi düşünüyor. Düşünceleriniz gerçek oluyor. Dua, meditasyon değil tabii ki cevap. Cevap kupaların ikilisi. Yani bundan daha önemli bir kart yok bir aşk yorumunda. Kupaların ikilisi, yani evlilik, birliktelik gerçekten burada gözüküyor. Şimdi ben melek kartlarınızdan da alacağım. Bakalım onlar neler söyleyecekler. Evet. Şimdi bakalım melek kartlarımız duygu ve düşünceleri nedir? Gelecekte neler olacak ve bilmemiz gerekenler, bir adım atacak mı? Evet. Değneklerin ikilisi çok düşündüğünün işareti. Aslında özellikle bunun da mesajını vermek istiyor. Çok düşündüğüne dair. Kart nasıl fırladı gördünüz mü? Tutamadım bu sefer. Oh, o da fırlayarak geldi. Şöyle koyalım da en son açalım. Evet. Huzur. Aa, çok güzelmiş. Duygu ve düşünceleri. Ha, anladım. Bakın söylediklerimiz gene burada var. Ne diyor biliyor musunuz? Şöyle söylüyor. Yeni bir eve veya iş yerine mutlu bir taşınma hazırlık aşamasında bu hareket olumlu yeni enerjiye öncülük edecek. Dünyadaki ve cennetteki çocukların mutlu ve Tanrı ve melekler tarafından gözetiliyor. Yeni bir eve taşınmak ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanlar en temelde kendi karmik ve astrolojik evlerine sahipler ruhsal bakımından. Hani bir şeyin evinde bulunması demek kendi hanesine geçmesi anlamına geliyor. Bu sizin daha güçlü bir insan haline gelmeniz ile alakalı size iyi gelen bir ilişki olduğuna dair bir mesaj. Bir. İkincisi, yeni bir haneye taşınıyor olması demek kişinin hem sizinle birlikte yaşamak istediğini gösteriyor. Doğru, mesela çoluğa çocuğa karışmak istiyor. Evlilik niyeti kesinlikle var yani. Hani bu iki kart şu anda bu yorumun içerisinde son derece kendini belli ediyor pozitif olarak ama buradaki asıl yeni eve taşınıyor, yeni hanesine geçiyor gibi düşünün aşk enerjiniz. Açılıyor ve kendisi mesela bu sefer yeni bir şey olacak yani yaşadığı yeri değiştirecek. Bu ne demek? Yaşanan olaylar da değişecek demek. Yani şunun gibi yeni bir eve geçecek. Taşınacaksınız yani duygusal anlamda düşünün ki taşınıyorsunuz. Hani daha böyle küçük bir yerdeydi eskiden, daha büyük bir yere taşınıyorsunuz. Mesela düşünün. Hani ve gerçekten hayatınıza daha önemli bir şey haline geliyor belki.
Değil mi? Daha sık konuştuğunuz bir şey haline geliyor veya hane değiştirirken çoğu zaman dileğin gerçek olacak mesajı da oluyor ki gerek yok burada. Şu anda yüksekten uçuyorsun. Bu da başkalarını korkutabilir. Fakat alçalma çünkü çok geçmeden senin örneğin öteki insanlara da esin kaynağı olacak. Yani bir kere başta siz bir kararı aldınız. Sizin için doğru olduğunu anladınız, hayırlı olduğunu anladınız. O zaman ötekiler de oradan gelir. Yeni bir şeylerin olması çok zor değil. Zaten şu anda hissettiğiniz duygular karşılıksız değil. Karşılıksız kalmayacak. Ötekiler de sizinle gelecek diyor. Merak etmeyin. Demek ki insanlar değişecek veya olaylar tam istediğiniz yönde gidecek. Şimdi o sizinle birlikte görüşmek istiyor. Sizinle gelmek istiyor belli ki. Çünkü burada kılıçların altısı ötekilerin ayrılacağını söyledi bize. Yani çok da üstüne bastık hatırlarsanız. Bilhassa kupaların ikilisi var. Bu çok önemli dedik. İşte burada da çocuksu bir şey olarak kucaklanması gerektiğini hatırlatıyor. Yani çocuksu davranacak dedim ya, işte cennetteki çocukların mutlu ve Tanrı ve melekler tarafından gözetiliyorlar diyor. Bu ne demek? Yani biraz şey gibi, kendi artık o şey gibi yani ya koruma içgüdüsü ya da gerçekten çoluğa çocuğa karışma isteği ya da belki de gerçekten çocuksu bir tavırla hoşlandığını ifade etme. Hani çocuksu olacak kesin, çocuk enerjisi var çünkü. Hani oradan yakalayacaksınız onu zaten. Kafana takmana gerek yok. Zaten neyin küçük neyin büyük geldiğini biz biliyoruz. Bir şeyler zaten kendisi değişecek. Yeni bir ortama geçecek. Hani veya iş yerinde mutlu bir değişiklik diyor. Mesela bu şey de olabilir. Nasıl çalıştığının, işlerin nasıl çalıştığının değişeceğini de haber veriyor. Mesela işler artık sizin lehinize dönüyor bu konuyla ilgili. Tamam mı, aklınızdaki insanla ilgili veya istediklerinizi alıyorsunuz. Mesela direkt karşınıza gelip de istediklerini sana veriyorum demiyor ama bir bakıyorsunuz ki belli bir müddet sonra eskiden mesela onun hakkında üzüntülü şeyler konuşurdum, benim için şöyle biriydi, ulaşılması zordu. Belli bir müddet geçmiş. Şu anda size cevap veren birisi, şu anda etrafınıza söylediğiniz şeyler farklı. Gerçekten bir ilişkiniz olur gibi veya ilişkiniz var gibi algılıyor insanlar. Hani işleyen süreç farklı. Bu süreç değişecek. Bunu haber veriyor. Ve içinizdeki çocuğu hatırlatıyor. Onunla mümkün. Çünkü niye çocuklar her köşeye dönebilirler? Hani biz imkansız diyoruz belki ama belki bir bakarsanız hepimiz sadece bir sevgi dersine aldıktan sonra geçebiliyoruz bir noktayı. Anladınız mı? Bu çocuksu bir tavırla yakalanır ve yüksekten uçuyorsun. Şimdi bu işler değişecek, senin kazandığın yöne doğru gidecek ve gerçekten siz istediklerinizi alıyorsunuz. Başkaları bu sefer şaşırıyor ve hayret ediyor. Belki sizi takip ediyorlar. İşte başkaları arkadan geliyor. Söylediği o. Kendinize inanın. Evet, sevgiyle aldık, kabul ettik. Bireysel olarak tarot seansı, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için 0505 078 93 41 WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben Aslıhan Clair Tan, spiritüel danışman ve medyum. Sevgiler.